Pinch, pinch, çimdik. Yani bir çimdik. Bu işaret çimdik arkadaşlar. Ee, genelde işte tuz ya da herhangi bir şeyi e, toz halinde alırken kullandığımız ölçü. Fist, fist, yumruk. Point, point, işaret et, işaret etme. Back of palm, back of palm. Avuç içinin tersi, yani elimizin üst kısmı. High five, high five, çak. Power, power, güç. Handshake, handshake, el sıkışma. Grab, grab, almak, kavrama. Thumbs up, thumbs up. Evet, şu gördüğünüz işaret arkadaşlar bir işin olduğunu, bir işin e, anlaşıldığını, başarıyla yapıldığını gösteren işaret. Open palm, open palm, avuç içini açma. Clap, clap, alkışlama. Rock and roll, rock and roll. Evet, rockçıların yaptığı işaret. Peace, peace, barış işareti. Hang loose, hang loose, rahatla, gevşe işareti. Pray, pray, dua, dua et işareti. Bunlar ellerimizle ve parmaklarımızla yaptığımız işaretlerin uluslararası anlamları.